Bu sözlerle amacım biraz daha gaza getirip açığa çıkarmak. Diğer şeyleri de yapacağım daha çok açığa çıkarmak için. Çünkü siz körler görmemekte ısrarlısınız. Evet. 3 dakika önce kalktım. Parmağımı sokmuş tekrar. Dün gece bu baskıdan sonra burada uçuşan yatmadan önce sivrisinek türü hangisi de geldi. Kedilerle, köpeklerle. Ben yeni kedileri tahmin ediyorum. O yüzden yeni kedileri buraya gönderiyorlar. Çünkü çok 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 yaşadık. Yeni bir kedi böyle dadanan noktaya ve bu hep parmağı acıtan yere yarım saat. Şimdi bunu yaşadıktan sonra eski sivrisineklere şükredersiniz. O böyle sokuyordu, kaşınıyordu böyle bir en çok bir dakika kabarcık bırakıyordu. Fakat bunlar yeni bir şey. Sokuyor tam acıtan yere, kemik üstüne sanki. Ve yarım saat, yarım saat en az kaşınıyor, uyandırıyor, uyumak mümkün değil. Bunu çok yaşadık. Keskin nişancı gibi, uzaktan kumandalı gibi hep el parmaklarına, hep sinir damarına.
<laughs> Ve yeni tür Mossad yapımı bunlar mı acaba? O yüzden bunlara dokunmuyorlar. Evet, bunu silah olarak kullanıyorlar besbelli. Diğerlerini de kullanıyorlar, yok ettiklerini. Canım, Meryem, sinek avlıyorsun. Burada da benim elimi sokmuşlar, uyandırdılar. Parmağımı tekrar. Tekrar, tekrar, tekrar. Tekrar, tekrar, tekrar yaşatıyorlar bunu. Evet. Diğerleri kalkmış paylaşımdan sonra. Efendim? Yok, bulmadım. Bakmadım da. Sivrisinek değil mi? Ha?
Sessiz, sessiz konuş.
O ufak Mossad Bill Gates sivrisineklerinden. Evet, senin odana geldi. Beni bitirdi. Uyandırdı. Gitti seni uyandırdı. Evet. Böyle kumandalı şeyler bunlar. Büyük sivrisinek. Ne kadar büyük.
Büyüktür.
Ha, vurdun. Aferin sana.
Niye? Benim odamda.
Sen vurdun, kaşıntı bitti, biliyor musun?
Bitti.
Hı hı. Parmağım müthiş kaşınıyordu. İşte bu yüzden bir cezve için adliye basıyorlar bunlar. Böyle yaratıklarla taşıyor bunlar. Noktaya teslim. Hiç panjuru açtık, bir şey söylüyoruz. Yok mu havlama makinesi?
Geçmişte kaldı unut. İşte böyle bir pislikle ve kabız olacağız kesinlikle. Aynı lavaboda sifon çekmeden önce ayna üstüne kondurdukları gibi bu sinekleri böyle noktaya teslim noktaya keskin nişan gibi sokturuyorlar. Bunu çok yaşadık. O yüzden söylüyorum. Sayısız kez. Eskiden herkes herkes. Yaptıktan sonra sesler geldi. Konuşmalar. Telefonlaşmalar. Kalkmışken bir teheccüd kılalım o zaman. Hayret. Abdest aldım, duyuldu. Ablama operasyonu gelmedi. Geçmişte kaldı unut. İşte başka bir ayette bunlar. Kendilerine ıslah edici diyenler, fakat ne kendilerini, ne zinayı veletlerini, ne analarını, babalarını veya başka yakınlarını ıslah edemiyorlar. Bu sadece bir bahane. Soygunculuk, cinayetler için, yağmacılık için ve büyücülük için. Bunlar köpeklerini, kedilerini ancak ıslah edebiliyor. Onu bile, onda bile başarısız bunlar. Sinekleri bile ıslah edebiliyor bunlar. Zarar vermek için sadece başka insanlara. Ve baş ıslah edici kimden örnek alıyorlar? Anasıyla evli Baal.
Sineklerin efendisi. Islah etti anasını sitelerde diken. Bu saatte sifon.